Tekrar merhaba. Makroskop'ta yeni ekonomi modelini konuşuyoruz. Çağ Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Esat Arslan'la birlikte. Ee, Esat Hocam, şimdi bu, bu modelin işleme sürecini, tedarik zincirlerinde yaşanan değişim, yani Türkiye'nin lehine yaşanan bu değişim, bu modelin işleme sürecini hızlandırır mı? Etkilerini daha mı hızlı görürüz? Ve bu model değişimi için de uygun bir iklim mi sağlamış oldu tedarik zincirlerinde Türkiye'nin lehine yaşanan bu değişim?
E, tabii ki bu halkın disiplini ve disiplin olarak şirketler de tabii ki özellikle e, ben bu e, Fitch raporu, yani halkımız söylediği için Fitch raporu deyip Financial Times'a baktığımda işte makro ekonomide yüksek risk var. Yani şunu söylüyor, gelir dengesinde, dış ticarette, istihdamda, işsizlikte, efendim, e, tüketim, ihracat, üretim. Ve bunlarda bir riski ortaya koyuyorlar. Bence bugünkü ortam aslında tabii ki e, enflasyonist baskıyı, yani şunu söylememiz lazım. Para politikası, para politikası e, bu yılın sonunda kadar zannediyorum e, e, TÜİK rakamlarına da yansıyacak. Fakat önümüzdeki yıldan itibaren zannediyorum e, bu sene bir e, on üç buçuk tabii beklenen bir rakam değildi. Yani onu da ifade etmemiz lazım. Ama e, bence on beş Ocak'tan sonra kurun oturacağını e, söyleyebilirim. Yani bu önemli e, söylüyorum. Tabii ki e, burada bir de faiz enflasyonun nedeni midir? Bunun üzerinde biraz kafa patlatmamız lazım. Bence faiz enflasyonun nedeni değildir. Bence bu özellikle de disiplin meselesi gerçek anlamda gerçek anlamda yani faizi bana kalırsa piyasa koşulları yapacak. Onun için bu kur rejimini zannediyorum piyasa koşulları belirleyeceğini açık seçik ve on beş Ocak'tan sonra bu işin oturacağını ifade etmek istiyorum. Şimdi bir şey daha alt e, söylemek istiyorum.
Niye on beş Ocak hocam?
Şimdi e,
Hocam on beş Ocak'a işaret ettiniz. Niye on beş Ocak?
yani yani on beş Ocak önemli bir tarih değil ama bu kadar bir dalgalanmadan, iki tane müdahaleden sonra ve on beş Ocak'a doğru bu kurun gerçek anlamda biraz evvel Çin modeli için rekabetçi bir kura sahip olması için e, elzem olduğunu, e, yani taşların yeri yerine oturacağını, çünkü on beş Ocak önemlidir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir e, bütçelerin yapılması, kar şey şirketlerin bütün hepsinin açıklanması, açıklanmasından sonraki e, daha sonra biliyorsunuz bir de Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidecek Sayın Cumhurbaşkanımızın e, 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 özellikle I M F'ye ve
Hı hı. Tüm bu gelişmelerle bir denge sağlanabilir diyorsunuz kurda.
bir denge sağlanabilir diye özellikle bu tabanı ortaya koyarak, yani e, tabii ki e, bugün Katar konusu konuşulduğunda Katar daha ne yapsın ifadesi on beş milyar dolar bir cash, bir para vermiştir.
İstikrar sağlanabilir. Hı hı.
Onun karşısında swap olarak e, Türk lirası verilmiştir. E, bence Birleşik Arap Emirlikleri'nden çok daha önemli. E, onları ayrıntı olarak neler yapabilir? İşte çok da çıkartıldı. İşte bir, bir bankanın satın alınması dahi yani piyasada konuşuluyor. Yani benim en azından e, e, çok
Hocam iddialar üzerine çok şey yapmayalım isterseniz. Biraz daha hani reel e,
yani, yani sorun oturması bana kalırsa e, doğrudan doğruya ihracata dayanan ekonomik modeli, e, çünkü Çin modeli dediğiniz zaman doğrudan doğruya ihracata dayanan bir ekonomik modelini ortaya koymamız lazım.
gelişmeleri biraz değerlendirelim. Hı hı. Evet. Hı hı.
Tabii bu ekonomik modelinin güçlü olabilmesi için gerçek anlamda efendim bu kurun e, efendim artık bir rekabetçi piyasayla piyasanın dengelediği bir şekilde oturmuş olması lazım.
Hı hı.
Tabii burada keşke elimizde e, bunu aşağıya çekebilecek, e, tabii rezervler için demiyorum, piyasa koşullarını açık ve seçik olarak söylüyorum.
Hı hı.
E, faizinin piyasayı düşüren, isterseniz duralım. E, epi, emisyon konusunda tabii ki e, çok da fazla e, bir şey söylemek istemiyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ama e, şunu açık seçik olarak ifade ettiğimizde tabii ki e, e, bu konuda e, bu emisyon konusu e, kafalarda biraz e, özellikle piyasa konusunda biraz şey e, bırakmaktadır. Tabii ki e, mesela Kurtuluş Savaşı'nda baktığımız zaman e, bir emisyonsuz ortamdır. Niyedir? İstanbul tutmuştur, Ankara hükümetine karşı kullanmamıştı.
Evet.
Yani Kurtuluş öyle ifade etmek istiyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki e, bu durumda e, bu emisyon aracının da kullanılmasına ciddi bir şekilde e, efendim e, dikkat etmek lazım. E, bunu da açık seçik, yani bu enflasyon aracıyla emisyonu dengede tutabilecek, yani şişmeyi önleyecek bir e, sistematiğe gelmek lazım. E, bu da bence e, önemli, özellikle iki bin yirmi iki bütçe uygulamalarında e, bu e, önemli olduğunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
E, bu arada e, tabii ki e, görüyorsunuz, yani bütçe görüşmeleri gerçek anlamda, bir de biliyorsunuz aynı anda kesin hesap da yapılacaktır. Yani iki bin yirmi bütçesi de uygulanacaktır. E, tekraren ifade edeyim, e, mali bağımsızlık bence e, uygun bir platforma e, girdiğinde, işte biraz evvel söylediğim gibi denk bütçe kurallarıyla ulusal tasarrufun sadece devletin yapması yetmez.
Hı hı. Hı hı.
Bütün halkımızın bütün bireyleri, e, biraz evvel e, örnek de verdiğim zaman eğer adına siz bunu mücadele ediyorsanız mutlaka e, yapmak lazım.
Hı hı.
E, Bu emisyon silahı da biraz önemli oluyor diye ifade etmek istiyorum Sayın Semra Hanım.
Ben, evet, e, ben biraz önceki sorumu yineleyeyim isterseniz. Yani e, dünyada tedarik zincirlerinde e, ciddi bir değişim yaşanıyor.
Evet.
E, artık bütün dünya e, tek bir tedarik merkezine bağımlı olmanın handikaplarını yaşadı pandemi döneminde.
Evet.
E, çünkü e, hem nihai ürün alamadı, sıkıntılar yaşandı.
Evet.
Hem de e, ara malı alamadıkları için Çin'den üretim hatları durma noktasına geldi. Üretimler devam ettirilemedi gibi. E, yaşanan bu sorunlarla birlikte artık dünya e, biz tedarik zincirlerimizi çeşitlendirmeliyiz e, konusunu tartışmaya başladı ve bu çeşitlendirmede de e, en fazla öne çıkan ülkelerden biri Türkiye ve biz de bunun işaretlerini görmeye başladık ki hatta meyvelerini de görmeye başladık.
Evet.
İhracatta çok ciddi bir artış var. Aylık bazda yirmi milyar dolar seviyesini aştık. Yıllık bazda son on iki aylık ihracata baktığımızda iki yüz on beş milyar dolar seviyesi aşıldı. Yani böyle bir tablo var. Bu tablo, yaşanan bu tablo, tedarik zincirlerinde yaşanan bu değişim, Türkiye'nin bu modeldeki e, yani yeni uygulayacağı modelin e, hayata geçme sürecini hızlandırır mı? Biz bunun meyvelerini çok daha hızlı görür müyüz? Çünkü literatüre baktığımızda, yani Güney Kore'ye ya da Çin'e baktığımızda oradaki değişimlerin çok daha uzun bir süreçte yaşandığını gördük.
Bence,
Ama şimdi Türkiye bu sürece daha güçlü bir üretim altyapısıyla giriyor. Bir böyle bir avantajı var. Bir yandan da tedarik zincirlerinde yaşanan bu değişim Türkiye'nin işini kolaylaştıracak mı sizce?
bence kolaylaştıracak. Bir kere Avrupa Birliği'ne çok yakınız. İkincisi çok önemli. Biliyorsunuz o kuşak e, yol projesinin dışında Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne yakın olması, navlun ve nakliyat giderlerinin ciddi bir boyutlara gitmiş olması, gerçek anlamda Türkiye'deki yeni yapılanmaların, özellikle yeni yapılanmaların ve yurt dışından ma- maalesef şu anda baktığımız kadar Türkiye'de yabancıların spekülatif olgularla piyasaya müdahale edebileceği bir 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 para
Hı hı. Peki. Bağlantımızda sorun yaşıyoruz Esat Arslan'la.
gelmiştir. O
Evet, Profesör Doktor Esat Arslan'la konuşuyoruz. Yeni kalkınma modelini Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamış olduğu üretim, yatırım ve istihdam odaklı ve ihracat odaklı büyüme modelinin etkilerini ne zaman görülmeye başlanacağını ve bu sistemin, bu modelin nasıl işleyeceğini konuşuyoruz. Profesör Doktor Esat Arslan'la, ama bir miktar e, bağlantımızda problem yaşıyoruz galiba. Peki, problem giderilmiş sanırım. Buyurun hocam.
Evet. Ay, şunu söylüyorum, hemen e, ortaya koymamız lazım.
Hı hı.
E, şimdi bu navlun ve nakliyat giderlerinin ciddi boyutlarda olması, hatta bir misal vereyim, biliyorsunuz Dedeağaç Limanı'nın, biliyorsunuz o da Türkiye'nin kararlılık gösterisidir.
Hı hı. Evet.
Efendim Montreux'e karşı bağımlı olması, özellikle Karadeniz'deki kıyıdaş ülkelere karşı efendim onların haklarını koruması nedeniyle yeni bir yol açılmıştır.
Hı hı.
Efendim bu yolda biliyorsunuz Dedeağaç'tan başlamak üzere Bulgaristan ve e, Romanya'yı Polonya'ya kadar giden ve buradan sevkiyatın yapılması. Ama şimdi konuşuyorsunuz bin sekiz yüz tane zırhlı araç gelmiş.
Hı hı.
Efendim yüz ellinin iki yüz elliye yakın efendim taarruz helikopteri yüz elli tanesi ve giderken bu silah navlunun pahalı olduğu için Amerika Birleşik Devletleri bu Endurance şirketine vermiş oldukları ki o gemiyle gelmişlerdir.
Hı hı.
Efendim hibe edecekler. Yani navlun bu kadar efendim almış, nakliyat mı almış? Hele biliyorsunuz bir tırın maliyetini Amerika Birleşik Devletleri'ne göndermek ve de getirmenin mali olduğu yerdeki Çin'in duruma karşı çok önemli bir e, olgu elde etmiş vaziyetteyiz.
Hı hı.
Tabii ki bu olguyu mutlaka yabancı sermayeyi çekerek ve de Çin'in Çin'e karşı bir alternatif olarak ortaya koyduğumuz takdirde zannediyorum e, özellikle hem istihdam e, konusunu çözebileceğiz hem de Avrupa Birliği'ne e, daha kaliteli, ona hiçbir şüphe yok ama e, Çin'den daha yakın ve anında ulaştırabilecek bir e, merkez konumuna, bir hub konumuna gelebileceğimizi e, ve enerji hub konusunda da çok önemli, özellikle İstanbul'un çok önemli bir e, mevkide olduğunu da söyleyerek sözü tekrar size bırakayım.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Teşekkürler.
Zannediyorum fazla vakiti geçirdik, geçirdik.
Evet. Evet, süremizin evet hocam sonuna da geldik. Sizinle sohbet etmek gerçekten keyifliydi. Belki daha uzun uzun so- e, konuşulması gereken bir model aslında.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.
Evet.
Çok sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olun. Sağ olun.